Sayın seyirciler, İran'da koronavirüs vakalarında dikkat çekici bir artış yaşanıyor. Mücadeledeki son duruma bakacağız. Tahran'a uzanıyoruz. A Haber ekibinden Ekber Karabağ notlarıyla karşımızda. Ekber.
Göreceli olarak salgını geçtiğimiz aylarda kontrol etmeyi başaran, hatta vaka sayılarını 1000'in altına düşüren İran'da son günlerde vaka sayıları yeniden artmaya başladı. Dün 3500'ün üzerinde günlük vaka kaydedildi ki bu salgının ülkede ortaya çıktığı tarihten itibaren kaydedilmiş en yüksek vakaydı. Bugün de 3000'e yakın yaklaşık 2900 yeni vaka kaydedilmiş oldu. Vaka sayılarının artmasıyla birlikte acaba ülkede koronavirüsle ilgili ikinci bir dalga yaşanıyor mu tartışmaları ortaya çıktı. Bugün konuşan Sağlık Bakanlığı sözcüsü ikinci dalga yaşanmadığını ve bunun ilk dalganın devamı olduğunu söyledi. Fakat ülkede ikinci bir dalganın yaşanacağına yönelik bir beklenti ve bir endişe söz konusu. Vatandaşların belirtilen kurallara yeterince uymaması ve ayrıca kaldırılan tedbirler vaka sayılarındaki artışın en önemli nedeni olarak gösteriliyor. Şu an ülkede 3 günlük bir tatil süreci var. Tüm uyarılara rağmen vatandaşların büyük bir bölümü, yüz binlerce insanın seyahate çıkması büyük tepkiyle karşılandı. An itibariyle başkent Tahran'dan ülkenin kuzeyine yönelik yüz binlerce insanın seyahate çıktığı ifade ediliyor.